Hü erenler, cümlenize aşk ile niyaz eder, rızalık dilerim. Bugün Fuzuli'nin Saadete Ermişlerin Bahçesi, Hadikatü's-Suada'sından Selahaddin Güngör'ün Türkçe çevirisiyle İbrahim Halil Aleyhisselam faslını seslendireceğiz. Gözünüzde canlandırın canlar. Bir vakit Nemrud'un ateşine yürüyen Halil, şimdi oğlunun imtihanına yürür. Sabah serinliğinde bıçak parlatılır, ip düğümlenir. Hacer'in yüreği titrer, İsmail'in yüzü sakindir. Emir haktandır. Yolda vesvese fısıldanır, Halil tereddütü keser. Adım adım ama kesindir. Diz çökerler, bıçak eğilir. Cebrail yetişir, koç görünür, emir rahmete döner. Bu faslın nihayetinde Kerbela hatırlanır, mazluma yoldaşlık, Ehlibeyt'e muhabbet anılır. Zahirde okuduğumuz emir ve imtihanın hikmetidir. Teslimiyet, sabır ve hakkın merhameti. Batında ise kurban nefsin bağlarını çözmektir. İsmail, gönlün merkezindeki en kıymetli bağdır. Bıçak, azim ve kararlılık, ip, ahd ve söz, koç, rıza tecellisi, Cebrail, Hakk'ın lütfu ve yardımının gelişidir. Bu kıssa çocuğu kesmekten değil, nefsin hükmünü kesmekten ve sevgiyi Hakk'a bağlamaktan söz eder. Kıymetli canlar, bugünkü okumamızla beraber sizler bundan sonraki hayatınızda öfke anında bıçak öfkeye değil nefsine insin. Sözün yumuşasın, adaletin yerine gelsin. Zor kararlarda ipi ahdine bağla, menfaat değil hakkaniyeti seç. Aile ve geçimde Hacer'in sükunetiyle tedbir al. İsmail'in teslimiyetiyle vesveseyi sustur. Makam mal imtihanında gönlünün İsmail'ini Hakk'a emanet et. Rızaya gir, ısraf ve kibri kes. Dileyelim ki bu sözleri günlük işinde ve gönül halinde yaşadıkça Hakk'ın tecellisiyle zihnin berraklaşsın, yolun aydınlansın, gönlün huzur bulsun.
Himmet edin canlar. Bismillah, Allah Allah. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Pirler, mürşitler nazar eylesin. Ehlibeyt nefesi üzerimize olsun. Bu fasıl Nemrud'un ateşi gülistan olduğunda Halil'in selametini, İsmail'in teslimiyetini, Cebrail'in koçu ile merhametin tecellisini ve Kerbela mazlumlarına uzanan muhabbet bağını hatırlatır. Okurken canlardan rızalık isterim. Dilimiz edep, gönlümüz rıza, niyetimiz hakkaniyet üzerine ola. Gerçekler demine hü. Bela diyarının misafirlerinden biri de Celil meleğinin sevgilisi İbrahim Halil'dir ki hilati ile başa geçti ve şeref ve mahremiyet buldu. Belanın hücumundan asla aman bulmadı ve hadiseler çıkarmaktan fari olmadı. Belalardan biri odur ki Nemrud'un istila ateşi dilini uzatıp ve musallat bulutundan bela yağmuru döküp istida kıldı ki o tam ayarlı altın yıldızına yakıcı ateşle parlaklık vere ve risaletin gece ışığını yakıp küfrün karanlık sarayına sevinç nurları getire. Sözün kısası İbrahim mancınığa girdikte ve melekler onu ateşe doğru yönelmiş gördükte şöyle münacat ettiler. Ya Rabbi, bütün Adem oğullarından bir kimsedir ki senin birliğini itiraf edip kendini ibadetine vermiştir. Onu ateşte yakmak isterler. Ruhsat ver ki yardımına koşup onu bu tehlikeden kurtaralım. Hazreti İzzet'ten hitap erişti ki, onun yardımına gidin ve eğer imdat dilerse imdat eyleyin. Melekü Senap orada hazır bulunup şöyle dedi. Ey Halil! Ruhsat verirsen siyaset seydi ile düşmanların fesat ateşini söndürmeye ve inat binalarını yıkmaya hazırım. Ve arz meleği şöyle dedi. Eğer işaret olsa Nemrut kavmini Karun gibi taht-ı serraya çekmeye azmetmişim. Hazreti Halil onlara şu cevabı verdi. Ey dünya işlerinin yapıcıları ve ey eşyanın nizamına ait kanunların koruyucuları! Benim ihtiyarım odur ki dosttan gelen derde derman etmeye iktidarım yoktur.
Derd ile horsend olan derdine derman istemez. Zevki mihnet bulsa aşık rahat can istemez. Her kimi isterse canan alemi aşkında fert, sabreder tenhalığa ensaru avan istemez. Bu konuşmalardan sonra Halil mancınığın yanından ayrılıp yakıcı ateşe doğru yaklaştı. Tam bu sırada Cebrail Emin o risalet ışığının pervane gibi başına dolanıp sordu. Ey Halil, bir hacetin var mı? Halilullah, hacetim var ama senden değil cevabını verdi. Cebrail, medet iste ondan ki kendisine muhtaçsın dedi. İbrahim cevap verdi. Onun ilmi bugünkü halimde bir şey sormaktan beni men eder. Gafil olmaz derdini derde giriftar eyleyen, aşık-ı arif değil derdini ishar eyleyen. El çekin derdim ilacından ki tahkik etmişem, istese sıhhat verir bimara timar eyleyen. Bir sadık aşık ki yardan gayri kendine ağyar bilir. Ağyar tedbiriyle gönül derdine derman kılmağı kendisine ar bilir. Rivayettir ki İbrahim'in gayriye ihtiyaç duymamak konusunda kemal mertebesine varmış olması rahmet deryasını dalgalandırdı ve şöyle bir hitap geldi. Benden gayriye ümit tutmayanı benden gayrisine muhtaç etmem. Bazıları demişlerdir ki Halil'in Cebrail'e cevabı bu oldu. Ben dost muhibbiyim, ortada hiç düşman görmem ki dostun cefasından şikayet kılayım. Bu sözlere karşılık şöyle bir nida geldi. Ey yakıcı ateş! Selamet ol Halil'e. Nasıl ki İbrahim insanlık tabiatından çıkıp ihlasa erişti, sen dahi tabiatından çıkıp yakıcılığı serinliğe tebdil et. Gülşeni ümmit ebri sabran sirab olur, sarp kılsın ab-ı gevher sengi lali nab olur. Tire olmaz kesbi zulmet eyleyüp her hane kim, cilvegahı pertevi hürşidi alem tab olur. Hazreti Halil'in bir musibeti de İsmail'in kurban edilmesi bahsidir.
Rivayet ederler ki bir gün Hazreti İsmail av dönüşü toza bulanmış çehresiyle Hazreti İbrahim'in huzuruna geldikte ve Hazreti İbrahim iltifat gözüyle o parlak dünya güneşinin yüzünü temaşa ettikte güzel kokulu saçlarının her kılı canına dokunup nurlu cemalinin parlaklığından dağılan her ışık ipliği bir ayrı uzvundan bağlanıp gözünün lezzeti içinde mahvoldu. Ve yanaklarının temaşasında vücudunun bütün servetini sarf eyledi. Taalallah, bu ne ruhsarı megruhu dilaradır ki dil virdinde aciz, can temaşasında hayrandır. Şüphesiz ki ilahi aşkın gayret silsilesi ile kımıldanıp mecazi muhabbet bağlarının kesilmesi lazım geldi. Ve şefkatli maşuk sadık aşıkını yabancılardan teveccüh kıldı. Yar istemez ki aşıkı ağ yâre yar ola. Her lahza bir tereddüt ile bir karar ola. İster ki levh-i sade olup nakşi gayriden, peyveste kendi nakşına ayinedar ola. Sözün kısası İsmail'in sevgisi Halil'in kalbini doldurdu. Rüyasında kaza divanından hüküm verildi ki, ey sevgi perdesinin mahremi ve ey ümmetin müktedası! Eğer sevgimin yolunda yürümekte sebatın varsa, benden gayrisinden rağbetini ve meftunu olduğun ciğer köşenin hayat bağını kes. Öyle ki maşuki aşık gayreden demsaz istemez. Aşıkın maşuk hem gayr ile hem raz istemez. İbrahim uykusundan uyandıkta Hacer'e şöyle dedi. Ey şefkatli eşim! İsmail'e yeni elbiselerini giydir ve onu süsle. Çünkü dosta komşu olmaya gider. Hacer bu işaret üzerine o letafet gönlü güneşinin güzel kokulu sümbül zülüflerini tarayıp güzel endamını renkli elbiselerle süsleyip hazırladıkta İbrahim biraz ip ve bir de bıçak getir demesi üzerine Hacer, ya Halilullah, ahbap muhabbeti kavuşmak isteyenlerin bağlantı vasıtasıdır. Kesme aleti olan bıçağın burada ne işi var? İp ise bir bağlama aletidir. Onun bu münasebeti nedir diye sordu.
Halilullah cevap verdi. Belki bir kurban kesmek icabet eder ki boğazlamak için bıçağa, bağlamak için de ipe ihtiyaç olur. Sözün kısası İbrahim ve İsmail Hacer'le vedalaşıp yola revan oldukta Hacer düşünmeye dalıp hayret içinde kaldı. İblis ki fesat silsilesinin uyandırıcısı, inat ve düşmanlık binasının kurucusudur. Fırsat bulup azm kıldık da sevgi hanedanını parçalamak ve peygamberlik mamuresini hile ile yıkmak için salih bir ihtiyar suretinde Hacer'in hizmetine girip şöyle dedi. Ey iyi yürekli kadın! İbrahim ve İsmail'in nereye gittiklerini bilir misin? Hacer, bir dost ziyafet veriyormuş, o ziyafete icabet ederler dedi. İblis cevap verdi. Ey gafil, yanlış bir hayale düşmüşsün. İbrahim İsmail'in kanını dökmek ister. Bıçak ile ipten maksat ne olduğunu anlamadın mı? Ve halinden işin üç yüzünde intikal etmedin mi? Bu sözlerden iblisin davası şu idi. Kadın cemaati kalplerinin rikkati ile meşhur olduğu ve avret taifesinde sabır ve sebat az bulunduğu için Hacer'in aldığı haberden müteessir olup canı sıkılacak ve Halil'in yoluna gitmesine mani olacaktı. Hacer sordu: Ey garip ihtiyar, sakın sen iblis olmayasın. Halil yabancıları bile öldürmekten kaçınırken İsmail gibi vefakar bir yarine cefa etmeyi reva görür mü? İblis şöyle dedi: Ey Hacer, Halil rüyasında bu emri işlemeye memur edilmiştir. Hacer cevap verdi: Halil yalancı değildir. Bu hususta Tanrı fermanı çıkmış ve Hak tarafından böyle işaret edilmiş ise bela hançerinin suyu beka suyunun çeşmesidir. Ve İsmail'in bir damla kanı izzet ve yükseliş gülzarının lalesidir. Can ile bizden eğer hoşnut ola cananımız, cana minnettir anın kurbanı olsun canımız. İblis Hacer'i kandırabilmekten ümidi kestikten sonra Halil'in yolu üstüne çıkarak şöyle dedi: Ey zamanın akıllısı ve ey cihat ehlinin en faziletlisi! Sen ki nübüvvet gülzarının nurdan dalısın. İktidar gülşeninin süsü iken hayal uykusunun vesvesesi içinde cefa dikenlerinden ne reva ki incinesin. Ve peygamberlik sedefinin parlak gevherini, izzet ve itibar tacının süslerini olmayacak düşüncelerin dağdağası ile bela girdabına salıp hayret ve teessüf içinde kalasın.
Bağ bana zineti gülzar olan şahı gülü, kesme fetvi zineti gülzardan endişe kıl. Şad edip ağ yarını, azürde kılma yarını, zebi yaru taneyi ağ yardan endişe kıl. Hazreti Halil onun iblis olduğunu bildi ve kendisine şöyle dedi. Ey tedbirli kimse! Her ne kadar İsmail hayat ağacımın yemişi ve zatıma ait hazinenin gevheridir. Doğrusu da budur ki eğer beni terkip eden azanın her biri bir İsmail olsa ve hepsinin kesilmesi için mabudumdan emir çıksa bunda tereddüt etmeyeyim ve emrin aksine yol tutmayayım. Derdi aşkı yar gönlüm mülkünün sultanıdır. Hüküm anın hükmüdürür, ferman anın fermanıdır. Melun iblis onu da yola getirememekten meyus oldu ve İsmail'in çocukluğu dolayısıyla daha kolay aldatabileceğini düşünerek kendisine sordu. Ey nübüvvet gülzarının gülü ve risalet bahçesinin dalı, ne yana gidersin? İsmail cevap verdi. Dostun ziyafet vereceği eve giderim. İblis şöyle dedi. Haşa, İbrahim seni boğazlama tedarikindedir. İsmail cevap verdi. Ey ihtiyar! Benim katlim ona emir edilmese dahi ona itaat bana emr olunmuştur. Hele bu emir verilmiş ise boyun eğmekte hiç inadım yoktur. Canımı canan eğer isterse minnet canıma, can nedir kim anı kurban etmeyem cananıma. Halil dedi ki, ey İsmail, bu bağsız şeytandır. Halinden, hilesinden sakın. İsmail, iblisin bulunduğu tarafa doğru taş atıp onu yanından defettikten sonra iyi huylu baba ve kendisine layık evlat Mina'ya geldiler. İbrahim bıçağını çekip ipini çözerken, ey aziz oğul dedi. Hikmet kargahının nazımı ve fıtratın suret evinin tasvircisi tarafından senin boğazlanman için hüküm vardır. İsmail sordu. Ey ulu kalpli babam, bu fermana sebep ne ola? Halil dedi ki, sevgi ortaklık kabul etmez ve muhabbette ortaklık münasip olmaz. Galiba muhabbetin coşkunluğu Hazreti İzzet'in gayretini tahrike sebep oldu ve müveddet havasının fazlalığı hakikat mahbubunun deryasını kımıldattı. İsmail, ey sevgili babam dedi. Sevgili nasıl uyuyabilir ki bütün uykular ona haramdır.
Maşuk aşıkın daima uyanık ve güzelliğinin cilvesinden haberdar olmasını ister ki aşk davası ile gaflete bürünmüş olarak rahat uykusunun asudeliği içinde olasın. Böyle perişan bir uyku haliyle perişanlığa uğraman ne tuhaftır. Sözün kısası İsmail takdire uyarak bu vakıayı kendisine bir şeref bilip babasına şöyle dedi. Ey ulu kalpli babam! İsmail'e bedel ver. Fakat Allah'ın yerine konulacak kimse yoktur. Vahid-i mutlakın eteğini tut. Yoksa İsmail gibi çoktur. İbrahim dedi ki, ey Kerim oğlum, ne vasiyetin var? İsmail cevap verdi. Sevgili babam, 3 vasiyetim var. Biri, beni boğazlayacağın zaman vücudumun azasını sağlam bağlayasın ki, canım acıdıkça zayıf cismimi ihtiyarım dışında ıstıraba salıp hareketlerimden, debelenmelerimden sana keder erişip benim için isyan sebep olmasın. Çekmezsem gam dökse kanım, tığı berranım senin. Vehbim endandır ki pührün ola demanım senin. İkinci vasiyetim şudur. Boğazlandığım sırada sararmış yüzümü besmele ile toprağa çeviresin. Olmaya ki yüzüme bakarken tabi olan babalık sevgisi hikmetin yerine getirilmesini geciktirip boğazlanmamı mani olmak suretiyle taattaki kusurun dolayısıyla ittiham altında kalasın. Üçüncü vasiyetim de şudur ki eve döndüğün zaman şefkatli anacığımı teselli edip kendisine riayette bulunasın ve sabır ile şükür yolunda hidayet kılasın. İsmail'in vasiyetleri tamam oldukta İbrahim, İsmail'in el ve ayaklarını sağlamca bağlayıp mübarek gerdana bıçağı sapladıkta yeryüzüyle göklerin bütün melekleri coşkunluğa gelip hayret içinde kalarak "Ya Rabbi, bu ne şanı yüksek kulun ve akranı bulunmayan ihlasçındır ki muhabbet yolunda yakıcı ateşe bırakılsa bunda bir fark bulmaz ve ciğer köşesinin katline hükmedildiği halde ses çıkarmaz." Sözün kısası, İbrahim bıçağı birçok defalarca İsmail'in boynuna çaldığı halde asla tesir etmedi. Ve o latif vücuda keskin kılıçtan bir zarar erişmedi.
Halilullah hiddetlenip bıçağı taşa çaldıkça bıçak dile gelip şöyle dedi. Ya Resulallah, ben Celil'den, Tanrı'dan sadır olacak hükmü beklerim. Halil'in emrine tabi değilim. Rivayet ederler ki bu halden yüksek melekler heyeti hayrette kalıp şöyle dediler. Acaba İbrahim ciğer köşesini kurban edecek kadar cömert midir? Yahut İsmail hak rızası için canından geçecek kadar kerim midir? O sırada vacibül vücud olan Hazretten bir nida geldi. Ben İbrahim'den daha cömert ve İsmail'den daha kerim. İbrahim'in oğlunu kurban etmeden ben onun kurbanını kabul ederim ve İsmail'e sormadan hediye gönderirim. Hasılı İbrahim hayretteyken Cebrail yetişip kurbanı getirdi. Sana müjdeler olsun ki kurbanın kabul edildi ve ibadetin yerini buldu. Ve bereketi büyük olan bu koçu İsmail niyetine kabul eyle dedi. İbrahim büyük bir sevinçle bela ilmeğini İsmail'den çözüp kurbanına bıçağı salarken İsmail'e, ey sevgili oğlum dedi. İbadet nakdinin sikkesi kabul edildi ve mabudun rıza dergahı mübarek yüzüne karşı açıldı. Bunun şükranesi olarak bir dua et ve bu fırsatı ganimet bilip kibriya bergahından af ve ata iltimas eyle. İsmail şöyle dedi. İlahi, ahir zaman peygamberlerinin ümmetine rahmet kıl ki onlara olan af ve ata tıpkı bana yapılmış gibidir. Cevap geldi. Ey İsmail, hacetin kabul edildi ve duaların icabet derecesini buldu. Ey hoş ol bende kim ibadetle şifi yüzü itibar bula, kendisin kurtarıp masinden gayri halkın dahi şefi ola. Hazreti Ali İbni Musa Rıza'dan nakledilir ki İbrahim İsmail niyetine kurbanı kestikten sonra hatırına geldi. Oğlumu kurban etmeye teşebbüs etmekle bir hoş sevaba girdim dedi. Vacibül vücut olan Hazretten nida geldi ki, ey Halil, bütün halk içinde en çok kimi seversin? İbrahim cevap verdi. Ya Rabbi, bunu sen bilirsin. En çok sevdiğim kainatın en faziletlisi olan Hazreti Muhammed'dir. Hitap geldi ki, Muhammed evladını mı daha çok seversin yoksa kendi evladını mı dedi.
İbrahim cevap verdi: Muhammed'in evladını. Nida geldi: Ey Halil, onun en sevdiği evlatlarını Kerbela'da şehit ederler. İbrahim bunu duyunca müteessir oldu. O zaman kulağa şu nida erişti: Ey İbrahim! Kerbela mazlumları için duyduğun teessür, oğlunu kurban edişinin sevabından daha çoktur. Düşünün ki ey zeki ve anlayışlı kimseler ki, Kerbela şehidi için feryat kılmak ne derece ücreti ödenmiş amel ve tesiri görülmüş ibadettir. Kerbela şehidinin ahvali İbrahim ve İsmail vakalarına gerçekten uygundur. Nasıl İbrahim Nemrut ateşine doğru yöneldikte meleklerden yardım kabul etmedi ise Kerbela şahı dahi Kerbela musibetlerinde cinlerin askeri ve meleklerin süvarilerinden müsaade istemedi ve onlara yalvarıp yakarmadı. Nasıl İbrahim vakıasının hükmü ile bir oğlunu boğazlamaya teşebbüs ettiyse, Kerbela Şahı dahi vakıa icabınca birçok evlat ve akrabasını feda edip kemal derecesine ulaştı. Ve İsmail can servetini hak yoluna harcamaya nasıl muvaffak oldu ise Kerbela Şahı dahi bu mertebeyi en iyi şekilde ele geçirip şehadete erişti. Ehlibeyt imamlarından nakledilir ki, Kerbela şehitleri için dökülen her damla gözyaşı, şeref sedefi içinde bir parlak cevher olup, amel mizanından birçok günahları onunla ortadan kaldırırlar. Ve ameller sayfasından birçok lekeleri ve hataları onunla silerler. Kerbela teşnelerin yad kılıp eşk döken, ateşi ruzi cezadan elemü gam çekmez. Şüheda halin anup dert ile yanıp yakılan, elemi şule-i neyranı cehennem çekmez. Şeyh Süheyl bin Abdullah demiştir ki, ben Aşura günü pişmanlık gözyaşı dökerdim ve yazık ki Kerbela vakıasından o şahın yanında bulunmaya muvaffak olamadım ve izinde şehitlik saadetine eremedim diye teessür eylerdim. Bu teessürle gözlerim nemli olarak uykuya daldık da Hazreti Resulü rüyamda gördüm. Buyurdu ki, ey Süheyl, Hazreti Zülcelal'in azameti hakkı için gözünden benim oğlumun felaketine döktüğün her damla gözyaşı o kadar sevaba sebeptir ki hesabından meleklerin divanı acizdir.
Bu dahi müteber haberlerdendir ki Hazreti Hüseyin kıyamet gününde Arasat arsasına kanlara bulanmış yüzüyle gelip şöyle der: İlahi, bana şefaat için ruhsat ver. Onlar için ki benim musibetimde gözyaşı dökmüşler ve başsağlığı dilemekte ehli beytime uymuşlardır. Gerçekler demine. Hüh.